Kripto Tracker kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni bir kazanç videosuyla yeni bir paylaşımla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlere iki Türk borsasından bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Güncel bildirimlerden de faydalanmak istiyorsanız açıklama linkini bırakacağım. Telegram kanalıma katılabilirsiniz arkadaşlar. Birinci bahsedeceğim borsa arkadaşlar, ikisi de Türk borsası. Birincisi Bitlo. Bitlo arkadaşlar şöyle üye olup katılırsanız ve referans yaparsanız arkadaşlar gördüğünüz gibi 100.000 kişiye Rose hediye yapılacak. Hemen sevdiklerinizi davet edin. Onlar 3, siz 2 Rose kazanın diyor arkadaşlar. Rose şu an Binance borsası dahil birçok borsada listeli. Rose'nin şu anki fiyatı 3.2 TL arkadaşlar. 24 saatte 159 milyonluk bir hacim yapılmış. Şöyle bakıldığında arkadaşlar fiyat düşük gibi gelebilir fakat sürekli bir artan grafikte sürekli fiyat artmakta, talep oldukça artmakta. Yani şöyle bakarsak arkadaşlar şu an kayıt olursanız 6 TL gibi görünüyor. Referans olduğunuz kişiler 9-10 TL civarı kazanacak gibi görünüyor ama arkadaşlar Bitexen vardı bundan 2 yıl önce. Bitexen ilk çıktığında herkese 5 eksen hediye veriyordu ve 5 eksen değeri ilk çıktığında 7 TL gibi görünüyordu. Yani çok dikkate alınmadı fakat bu geçtikçe arttı. 5 eksen değeri 14 TL, daha sonra 120 TL, en son 220 TL'leri kadar gördü arkadaşlar. O yüzden ben bu Rose Coin'i de değerleneceğini düşünüyorum. Kayıt yapmakta fayda var. Yani borsamıza tutmakta fayda var arkadaşlar. Şimdi nasıl yapacağımızdan bahsedeceğim sizlere. Arkadaşlar aşağı bırakacağım kayıt linkinden direkt zaten bu sayfaya ulaşacaksınız. İsim, soy isim, cep telefon numaranız, e-posta adresiniz, kimlik numaranız, doğum tarihiniz ve şifre oluşturup hesap oluşturacaksınız arkadaşlar. Kayıt işlemini tamamladıktan sonra borsaya giriş gerçekleşecek arkadaşlar. Sağ taraftan profilinizin olduğu yerden güvenlik ayarlarına tıklayıp SMS doğrulamayı zaten kayıt olurken aktifleştiriyorsunuz. Google Authenticator uygulamasıyla aktifleştirebilirsiniz. İleri seviye doğrulamaya tıkladığınızda kimlik belgesi isteyecek arkadaşlar. Kimlik belgesinin ya da pasaportla ya da sürücü belgesiyle kimliğinizin ön yüzü, kimliğinizin arka yüzü ve bir tane kağıda bitlo yazıp kayıt tarihinizi yazıp kimliğinizle birlikte selfie çekip yüklemek arkadaşlar. Kayıt olup KYC tamamladıktan sonra arkadaşlar beklemeye geçeceğiz. Hesabımıza bakiye müşteri hizmetlerle görüştüğümde ayın 28'inden sonra 2 hafta içerisinde yansıtılacağı söylendi arkadaşlar. Beklemede kalacağız. Zaten bakiyemize o ara referans kasabiliriz arkadaşlar. Zaten bakiyemize eklenecektir.
Airdrop'un detaylarına baktığımızda 28 Şubat'a kadar katılım gerçekleştirebileceğiz arkadaşlar. Verecek ödüllerden bahsediyor ve hediye bakiyeler 1 Mart 2022 tarihine itibaren hesaplara tanımlanacaktır diyor arkadaşlar. Peki nasıl referans yapacağız? Onu da göstereyim sizlere. Referans kodumuzu nasıl paylaşacağız? Arkadaşlar hesabımızda referanslar bölümüne tıkladığımızda dilerseniz sevdiklerimize, dilerseniz çevremize referans linkini paylaşıp gönderebiliriz. Buradan kayıt olmalarını sağlayabiliyoruz. Referans kodu da mevcut arkadaşlar. Şimdi bir diğer borsa olan Türk borsası olan iCrypex'ten bahsetmek istiyorum sizlere arkadaşlar. icrypex arkadaşlar 30 TL değerinde Bitcoin olarak gönderecek hesabımıza, öyle bahsediyorlar arkadaşlar. Airdrop'a baktığımızda iCrypex indir 30 TL değerinde Bitcoin hediyemle işlem yapmaya başla. İndir, kaydol, Bitcoin ödülünü al ve kazanmaya devam et. En güvenli kripto para. Metaverse kadar yenilikçi oluyor. Arkadaşlar katılım sağladıktan sonra ayın 28'inden sonra 2 hafta içerisinde ödülleri hesaba aktaracaklarını belirtmişler arkadaşlar. Aşağı bırakacağım kayıt linkinden bu ekran gelecek sizlere. İsim, soy isim, telefon, e-posta adresi, kimlik numarası, doğum tarihi ve şifre belirtip ben robot değilimi geçip üyelik oluşturacağız arkadaşlar. Kayıt olduktan sonra hesabımıza giriş yapınca arkadaşlar buraya görünen sekmeye tıklıyoruz. Hesap onayı ve limite tıklıyoruz arkadaşlar. Kimliğimizin ön yüzü, arka yüzü ve bir selfie ile gönderiyoruz. Zaten birkaç saat içerisinde onaylanıyor arkadaşlar. Seviye 1 için tamamlanması çok uzun sürmüyor. Seviye 1 tamamlanıyor. Dilerseniz yatırım yapmak isterseniz seviye 2 istiyor arkadaşlar. O yüzden adres teyidi olarak da yükleme yapabilirsiniz. Ama yatırım yapmadan sadece ödül almak istiyorsanız seviye 1 KYC yapmak, kimlikle onaylamak yeterlidir arkadaşlar. Bu da dediğim gibi ayın 28'inden sonra 2 hafta içerisinde hesabınıza ödül olarak yansıyacak arkadaşlar. Referans sistemiyle çalışmıyor arkadaşlar. Herhangi bir ödül yok. icrypex.com sitesine girip uygulamayı indirip kayıt olup beklemeye geçebilirsiniz arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, bol kazançlar diliyorum arkadaşlar.